Muhterem Müslümanlar, kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam erkeklere İslam'ın esasını, İslam'ın rükünlerini öğrettikleri gibi kadınları da İslam'la teşrif ettiler. Onlara da Allah'ın emirlerini telkin ettiler. Allah Resulü Aleyhisselam'ın erkeklerden olduğu gibi kadınlardan da öğrencileri var. Onlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın okulunda hayatı öğrendiler. Eski yaşamlarını, örflerini, adetlerini, her şeylerini terk ettiler. Hayatlarının merkezine Allah Resulü Aleyhisselam'dan öğrendiklerini koydular. Onunla yeniden var oldular, dünyalarını Hz. Muhammed'in değerleriyle inşa ettiler. Onlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kadın öğrencileri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara hayatlarının merkezlerine evlerini koymalarını telkin ettiler. Kur'an-ı Hakim de onlara bu çağrıda bulundu. وَقَرْنَ ف۪ي بُيُوتِكُنَّ. İslam kadını vakarıyla vakur bir şekilde evinde temayüz edecek. Evinde bayraklaşacak, evinde okul olacak, evinde abideleşecek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bedir'e gidiyorlar, Bedir'e hazırlanıyorlar. Medine'de bir hazırlık var. Ummu Varaka radıyallahu anha da gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına çıkar, buyurur ki: لَوْ أَذِنْتَ لِي فَغَزَوْتُ مَعَكُمْ يَا رَسُولَ اللّٰهِ فَمَرَّضْتُ مَرِيضَكُمْ وَدَاوَيْتُ جَرِيحَكُمْ فَلَعَلَّ اللّٰهَ أَنْ يَرْزُقَنِي شَهَادَةً. Ya Resulallah, senden müsaade istiyorum, bana müsaade etsen. Ben de İslam ordusuyla birlikte Bedir'e gelsem, orada ben de vuruşsam, ben de Allah ve Resul davası yolunda biraz ter döksem. Sonra ben doktorluktan da anlarım ya Resulallah. Bedir'de yaralananlar olduğu zaman onları tedavi etsem, yaralılarınızla meşgul olsam. فَلَعَلَّ اللّٰهَ اَنْ يَرْزُقَنِي şehade. Belki Rabbim seni de tanıdıktan sonra hayatını değiştiren, yeniden kuran Ummu Varaka'ya Bedir'de şehadeti nasip eder ya Resulallah der. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadın sahabeyi dinledikten sonra buyururlar ki: Ya Umme Varaka uk'udi fi beytik لَعَلَّ اللّٰهَ سَيُهْدِي اِلَيْكَ شَهَادَةً فِي بَيْتِكَ. Sen evine git ey Ummu Varaka. Evinde otur Ummu Varaka.
Ümmetin çocuklarına Kur'an'ın ayetlerini evinde okut, öğret Ummu Varaka. Allah Azze ve Celle sana evinde şehadeti nasip edecek. Sen o kadar yükselecek, o kadar yüceleceksin ki Bedir ashabı Allah Azze ve Celle'nin katında ne kadar yüksek bir makama sahipse sen de ey Ummu Varaka işte o makamlara sahip olacaksın. Ummu Varaka radıyallahu anha, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bu kadın öğrencisi, Bedir'e gitmez, evine döner. Evini bir İslam okulu haline dönüştürür. Yıllarca o evde Müslümanların çocuklarına Allah'ın ayetlerini öğretir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetini telkin eder. İslam kadınları gelir Ummu Varaka'nın evine. Ummu Varaka o evde Hazreti Resulullah'ı anlatır kadınlara. Yıllar geçer. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'a bir gün Medine'de sabah olur, sokakta dolaşırken der ki: Vallahi, vallahi lem esma kıraate haleti Ummi Varaka el-bariha. Ben dün gece halam Ummu Varaka'nın, teyzem Ummu Varaka'nın Kur'an sesini duyamadım. Manevi teyzem Ummu Varaka radıyallahu anha her gece evinde Allah'ın ayetlerini okurdu ama bu gece Ummu Varaka'nın evinden Kur'an sesleri gelmedi. Hazreti Ömer Medine'de devlet başkanıdır, hemen koşar. Ummu Varaka'nın evine girer. Bir de ne görsün, Ummu Varaka'ya suikast yapmışlar, onu şehit etmişler. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyururlar ki: Sadakallahu ve Resulü. Sen doğru söyledin ya Resulallah. Rabbim doğru söyledi, onun peygamberi doğru söyledi. Hani ya Resulallah, Ummu Varaka sen Bedir'e giderken karşında dikilmiş. Müsaade et ya Resulallah, Bedir'e geleyim, Allah bana şehadet nasip etsin. Sen İslam kadınısın, evine git, evinde Müslümanların çocuklarına Kur'an'ın ayetlerini öğret demiştin. Şimdi ona müjdeyi vermiştin, Allah sana evinde şehadeti nasip edecek. İşte sana Rabbim evinde şehadeti nasip etti ey Ummu Varaka. Hazreti Muhammed doğru söyledi. Kardeşlerim, Ummu Varaka'ya, onun şahsında bütün İslam kadınlarına Hazreti Muhammed Aleyhisselatu vesselam evinizi İslam okulu haline dönüştürün, bunu emrediyorlar.
Ummu Varaka zamanında da diziler vardı. Onun zamanında da senaristler vardı. Kisra'dan, Mısır'dan, Bizans'tan hikayeler getirirler. Medine'de onları okurlardı sabahlara kadar. Geceler boyu okurlardı. Ama Ummu Varaka o senaristlerin kitaplarını okumadı sabahlara kadar. Evinde Allah'ın ayetlerini tilavet etti. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ona müjde vermişler, sen şehit olacaksın. Rabbine Ummu Varaka şehit olarak gittiler. Kardeşlerim, sizlerin de kızları var, ashabın da kızları, ashabın da kadınları vardı. Onlar hayatlarını Allah Resulü Aleyhisselam'ın idealleri çerçevesinde inşa ettiler. Hani şimdi bir kadın evinden çıkar, bir kız evinden çıkar. Üniversiteye gider, idealleri vardır, okuyacak. Özgürlüğünü kazanacak, arabası olacak, evi olacak. Daha rahat bir yaşamı olacak. Ama Hazreti Muhammed'in öğrencisi kadınlar var. Onlar evlerinden daha özgür bir hayat için çıkmadılar. Dünyalıklarını daha mamur hale getirmek için okumadılar, öğrenmediler. İmam Müslim rahmetullahi aleyh rivayet ediyor. Esma binti Umeys radıyallahu anha. Eşi Cafer'le birlikte Habeşistan'a hicret eder. Yıllarca orada kalır, İslam'ı telkin tebliğ eder. Yıllar sonra Medine'ye döner. Hayber fethedilmiştir. Allah Resulü Aleyhisselam'ın eşlerinden Hazreti Ömer Efendimizin kızı Hazreti Hafsa'yı ziyaret eder. Hazreti Hafsa'nın evinde konuşurken, onunla dertleşirken Ömer Efendimiz de eve gelirler, sorar Hazreti Hafsa'ya, kızına sorar, yanındaki misafir kimdir? Der ki Esma binti Umeys, Cafer'in eşi Esma binti Umeys. Hani şu Habeşistan'dan gelenler, o kafileden olanlardan bir kadın. Hazreti Ömer Efendimiz, ashab-ı kiramdaki o hal onda da zahir olur. Hepsi Allah Resulü Aleyhisselam'a daha yakın olmak istiyorlar. Hazreti Ömer buyurur ki, "Sabaknâkum bil hicra." Biz sizden daha önce hicret ettik, biz sizden daha önce muhacir olduk. وَنَحْنُ أَحَقُّ بِرَسُولِ اللّٰهِ مِنْكُمْ. Biz Hazreti Muhammed'e sizden daha yakınız. Esma annemiz radıyallahu anha Allah Resulü Aleyhisselam'a yakın olmak için hicret etmişler. Onun davasını Habeşistan'da anlatacaklar. Hazreti Ömer'in bu ifadesi karşısında sarsılır.
Derler ki, kuntum ma'a Resulillah yud'imu cai'akum ve ya'izu cahilekum. Siz peygamberin yanında kaldınız. Aç olanlarınızı doyurdu. Cahil olanlarınıza nasihat etti. Fakat biz Habeşistan'a gittik. Orada İslam'ı yaşayabilmek için gittik biz oralara. Hz. Muhammed'in davasını anlatabilmek için gittik. Yerimizi, yurdumuzu terk ettik. Orada bize eza ettiler. Orada cevru cefaya muhatap olduk, bize zulmettiler, tan ettiler, tahkir ettiler. Şimdi bütün bunlara rağmen siz Hazreti Muhammed'e bizden daha nasıl yakın olabilirsiniz? Kalkar Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanına gelir Esma bint Umeys. Olanları anlatır: ya Resulallah, bütün bu acılara ben sana daha yakın olabilmek, senin emirlerini yerine getirebilmek, seni anlatıp birisini seninle kurtarabilmek için gitmiştim. Şimdi bunlar Medine'de rahat yaşayanlar bizden sana daha yakın nasıl olabilirler? Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki: lehu ve li ashabihi hicretun vahide. Entum ehle sefine hicreten. Ömer için, Ömer'le birlikte hicret edenler için bir hicret sevabı var. Fakat sizin için iki hicretin sevabı var. Siz iki defa muhacir oldunuz. Çünkü sen bir kadın olarak Mekke'den ayrıldın, Habeşistan'a gittin. Senin derdin öğretmen olmak, doktor mühendis olmak, para kazanmak, ev araba sahibi olmak, daha rahat bir dünyada yaşamak değil ey Esma. Allah ve Resulünü anlatabilmek için gittin. Onun için bu ezalara, bu sıkıntılara göğüs gerdin. O halde senin için iki hicretin sevabı var. Onlar Hazreti Muhammed'in Aleyhisselam'ın kadın öğrencileri. Peki ya sizler kızlarınızı nasıl yetiştiriyorsunuz? Onları taklit edenler, onlara uyanlar alime oldular, zahide, abide oldular, şaire oldular. Onlar senaristleri değil, ecdadımızın kızları Hazreti Muhammed'in Aleyhisselam'ın kadın öğrencilerinin hayatlarına baktılar. Şimdi onların evlerinden çıkan kız çocukları sokakta tanınıyor. Saçlarının tellerini bile göstermekten haya ediyorlardı. Çünkü onlar evlerinde kızlarına, çocuklarına Allah'ın ayetlerini, Hazreti Muhammed'in sünnetini öğrettiler. Peki ya bizim evlerimizden çıkan kız çocukları kime benziyorlar? Kimin hayatını yaşıyorlar? Hazreti Muhammed'in sünnetine göre mi? Yoksa senaristlere, yoksa tiyatroculara, yoksa moda tasarımcılarına göre mi yaşıyorlar?
Hani yıkılıyor Müslümanların kızları. Arıyorlar, diyorlar ki hocam bir hoca gösterseniz. Kızımı doktor doktor dolaştırıyorum. Psikiyatrist psikiyatrist gidiyorum fakat çalmadığım kapı yok. Buna rağmen kızımın derdine çare bulamadım. Kızımın derdine üniversiteyi kazanamadığı zaman ya da üniversiteyi bitirdiği göreve atanamadı, kızım evde sürekli ağlıyor, bunun derdi nedir? Çünkü sen evinde sürekli kızına dünyayı anlattın. Kazanmak dünyada olur dedin, dünyada kaybedince evinden dışarı çıkmıyor, ağlıyor. Hazreti Muhammed öğrencilerine kazanma yeri ahiret dedi, orayı işaret ettiler. Hazreti Hansa var, o kadar büyük bir şaire ki, bir kadın ama büyük bir şair, büyük bir şaire. Kadisiye'de 5-4 tane erkek oğlu şehit oldu. Yavrularının şehadet haberi kendisine gelince Elhamdülillahillezî şerrefeni bi şehadeti evladi. Yavrularımın şehadetiyle beni şereflendiren Allah'a hamdü senalar olsun. Ya Rabbi beni 4 tane yavrunun annesi, şehitlerin annesi kıldın. Sana ömür boyu hamdolsun, sena olsun Allah'ım. Senden şunu istiyorum. Ercu minallahi en yecma'ni ma'a evladi fil cennet. Beni yavrularımla cennette Hazreti Muhammed'le birlikte haşreyle Allah'ım. Bunu temenni ediyor, bunu arzu ediyorum. Onlar bütün yavrularını kaybettiler ama yıkılmadılar. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam onlara kazanma yeri cennettir diye cenneti telkin ettiler. Kardeşlerim, eğer kızlarınızın istikbalini düşünüyorsanız, onlara modacıları, onlara evlerinizde dizileri, oradaki ahiretlerini iptal eden, imha eden, idam eden programları değil de Hazreti Muhammed'i öğretiniz. Kızlarınız onlar gibi oldukça zelil olacak. Hazreti Muhammed'e uydukça yavrularımız aziz olacaklar. Dünyada da mesrur olacaklar. Ahirette Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın şefaat-i uzmasına nail olacaklar.